Merhaba, bugün uzun süredir çekmek istediğim bir video ile geldim. Tokyo Manga Yayın Evi'nin Japon Klasikleri serisini bu şekilde ben almıştım. 5 kitap olarak ve bunlara toplu olarak bir tasarım inceleme videosu çekmiştim. Tasarımları çok hoşuma gitmişti çünkü yan boyamaları, iç ciltleri vesaire açısından. Hatta o videonun altında da hani konuları nasıl tarzında yorumlar gelmişti. Ben bunların bazılarını geçen sene okudum. Geçen sene okuduklarımı zaten ara ara bahsettim ve yıl sonu çektiğim videoda da bahsettim ben bu okuduklarımı. Bu sene okuduklarımdan bahsetmemiştim ama bu kitaptan da bir videomda bahsettim diye biliyorum. Ama yine de toplu olarak da bir video çekmek istedim hepsine. Bugün yorumları hakkında bahsedeceğim. Hani böyle konularına girmekten çok benim düşüncelerim neler tarzında olacak. Osamu Dazai bu şekilde 3 tane kitabı vardı. Bunlar da farklı iki yazardan kitaplar. Osamu Dazai'nin ben İnsanlığımı Yitirirken'i başka yayın evinden okudum. Sevmedim, beğenmedim. Çoğu kişi çok seviyor ama ben sevmedim. Yazarın biraz bir otobiyografisi gibiydi. Ama yine de çok karanlık, depresif ve hani neden ben bunu okudum tarzı oldum. Hani böyle edebi değer vesaire göremedim açıkçası. Çok seveni var o kitabın özellikle. Ama dedim yazara bir şans daha tanıyayım. 3 kitabını daha okudum. Bir tanesini sevdim aslında ama genel olarak yazarı ben sevmediğime karar verdim. Yazarın kendi hayatına da baktım. Ama genel olarak sevmedim. Onun dışında bu şekilde 2 tane daha farklı yazar okudum Japon klasiklerinden. Genel olarak baktığımda sade ve yalın bir dile sahip Japon klasikleri. Yani benim düşüncem açısından hani böyle edebi bir şekilde incelemiyorum. Ben ne düşünüyorum şeklinde kısacası. Bence çok yalın ve sade bir dile sahip. Hani böyle günlük bir dil gibi yazım tarzları vardı. Ben böyle daha edebi ve daha betimleme odaklı daha çok seviyorum genelde. Hani yine de sade tarzda vesaire de okuma seviyorum ama özellikle şu ikisi çok hikaye hissi veriyor. Ben hikaye okumayı da çok seven bir insan değilim zaten ama hikaye okumayı seviyorsanız vesaire de yine de sevebilirsiniz. Hepsi böyle çok hikaye havası veren kitaplardı. Onun dışında hani yazım dili de sade ve hani olaylar da böyle çok hani tamam hikaye okudum ama olay ki konu çok güzeldi de diyemiyorum. Kişinin günlük yaptıkları vesaire gibiydi. Ve özellikle Osamu Dazai'yi yazar olarak da <laughs> sevmedim, belirttim. Ben Osamu Dazai ile bu iki yazarın hayatlarına da baktım ve diğerlerine de baktım aslında. Hayatları da çok depresif, psikolojik rahatsızlıklarla mücadele eden iki yazar ikisi de. Çok depresif bir hayat yaşamışlar ve psikolojik olarak rahatsızlıklar çekmiş ikisi de. Onu okurken hissediyorsunuz. Hani böyle o hissi almak ve hani yazarın dilinde onu hissetmek kesinlikle vardı. Özellikle bunda çok fazla hissettim. Bir de insanlığımı yitirirken de onu çok hissetmiştim.
Yazarın o psikolojide bir insan olduğunu hissederek okuyorsunuz. Onu veriyor bence kitap. Hani sade bir dili olsa bile veriyordu. Ama düşünce yapısı olarak da beğenmedim. Yani çok garip bir düşünce yapısına sahip. Hani sadece o depresif olayları ve depresif şekilde okusak tamam, ama olaylar da çok garip. Ve ben bunu neden okuyorum? Özellikle bunda dedim. Bunu neden okuyorum gibi oldu. O açıdan ben çok sevemedim Japon klasiklerini. Rus klasiklerini seviyorum ama en çok İngiliz klasiklerini seviyorum sanırım. Onların betimlemelerini, yazım tarzını, olay örgüsünü daha çok seviyorum. Rus klasiklerini de seviyorum ama genelde aralarda biraz sıkıldığım kısımlarda oluyor onda. Hani onda da kendi düşüncelerine dalma vesaire çok oluyor. O açıdan benim en sevdiğim İngiliz klasikleri diyebilirim sanırım. Onun dışında tabii ki de hepsinden nefret etmedim. Aralarında sevdiğim de oldu ama iki şekilde sevdiklerimi ayrı gösterebilirim. Özellikle bu üçünü hiç sevmedim. Bu şekilde. İkisi Osamu Dazai. Osamu Dazai yazımı okurken de böyle kadınları biraz aşağılar tarzda kelimeleri var ve böyle düşünce yapısı açısından da sevmediğim bir yazar oldu. O yüzden direkt sevmedim bu iki kitabı özellikle. Bu kitap da öyle değildi. Savaş sırasında kızına bir şeyler anlatıyordu falan. Bu kitap hikayeler şeklinde gibiydi. Ama onu da sevemedim yani çok. Bu ikisini özellikle beğenmedim. Bunda da dediğim gibi yazarın yine depresif ruh halini vesaire okuyorsunuz ama özellikle kitabın başında bir sahne var. Sahne dediğimde bir bölüm var, Raşomon diye. Çok anlamsız ve saçma bir hikayeydi. Ben ne okudum oldum gerçekten. Ne amacı neydi gibisinden. Sonrasında ise adamın kendi günlük hayatta ne yaptığı, kendi zaten odasına gidiyor yazıyor falan. O tarz bir kısım vardı. Kendi hayatı gibi bir bahsettiği kısım başlıyordu ama bölümün başındaki kısım çok garipti. Pandora'nın Kutusu Osamu Dazai'nin tek sevdiğim kitabı olabilir. Bunda bir karakterimiz var. İkinci Dünya Savaşı sırasında o zaman da hasta olan insanların gittiği, kaldığı bir yer varmış. Orada kalıyor ve orada kendi düşünceleri ve orada kalan diğer hastaların ne hissettikleri vesaire o şekilde bir ortamı anlatıyordu. Onların hikayelerini anlatıyordu kısacası. O açıdan bunu sevdim. Bence bu aralarında en güzellerinden birisiydi. Ama favorim bu oldu benim. Bu yazar da zaten genellikle çocuk kitapları vesaire de yazmış bir yazar. Bunu gerçekten sevdim. Bu bana özellikle Hayao Miyazaki izliyormuşum gibi bir his verdi. Onun havasını veren bir eserdi. Bunu sevdiğimi söyleyebilirim. Hatta bir videomda daha övdüm diye hatırlıyorum. Bunu gerçekten sevdim. Belki bu yazardan yine Japon klasikleri okurum. Ama Osamu Dazai'yi özellikle çok fazla <laughs> şans tanıdığımı düşünüyorum. Bunu sevsem bile Pandora'nın kutusunu genel olarak beğenmedim. O yüzden bir daha okur muyum bilmiyorum. Okumam büyük ihtimal. De, bu yazar için de öyle. Osamu Dazai için de öyle. Hayatlarını gördüğünüzde zaten Neden o şekilde yazdıklarını anlamak mümkün oluyor. O açıdan hani düşünce yapısı vesaire anlamak, geliştirmek, hani edebi boyuttan bakarsan daha farklı yorumlanabilir belki ama ben genel olarak okumayı sevmedim çok fazla. Kolay okunuyor, zor okunmuyor kitaplar ama yani neden okudum gibi olabiliyor. Bir de bu Tokyo Manga'nın ben tasarımını övdüm ama arada böyle resimler var. Ben böyle resimleri çok severim. Ama bütün hepsinde böyle resimler var ve olayla hiçbir alakası yok. Yani hatta videoda büyük ihtimal tasarım inceledim videoda ben ne güzel çizim var diye mutlu olmuşumdur büyük ihtimal. Ama gerçekten olaylarla hiçbir alakası yok ve bu resimle alaka dedim her seferinde ve her kitapta var. Keşke olaylarla alakalı resimler olsaydı. Hiçbir anlamı olmayan resimler. Yani en azından ben anlam bağlantı kuramadım resimlere. Onun dışında böyle düşünüyorum. Kısacası bu ikisini beğendim. Osamu Dazai'den beğendim. Tek kitap bu oldu. Osamu Dazai'nin hani hayatı daha farklı ama bu yazarın zaten hayatı da çok kötü bir şekilde <laughs> başlamış. O açıdan hani bu şekilde yazmasını normal buldum ama yani ben niye okuyayım? Tamam, depresif vesaire severim ama bu şekilde değil en azından diye düşünüyorum. Benim yorumum bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.